Evet, bütün müşteriler şimdi merhaba derim. Ee, bugün Sultan Gazi Habibler'deyiz. Bina logarına içeri fare girmesi varmış ama logarda çek valf olduğu halde içeri fare giriyormuş. Ben Ustalar Kanalizasyon'dan Fuat Usta. Şimdi çek valfimizi, eski çek valfi söküyoruz. Eski çek valfi söktük. Bakalım ne varmış görelim. Evet, bunun kapağı plastik. Plastik kapak olduğu için fare ne yapıyor? Fare onu yiyor. O yüzden ee, bu çöp. Plastik kapaklı çek valf takılmaz kesinlikle. Ve de böyle metal olması gerekir. İçi görüyorsunuz. Açılır, kapanır metal. Buradan pislik gelir. Buradan geçer. Ve buradan hiçbir şekilde geri fare girmesi olmaz. Bu gibi sorunlarla karşı karşıya kalırsanız Ustalar Kanalizasyon altından bizlere YouTube kanalından ulaşım sağlayabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle bina logarlarına daire içine fare girmemesi için, artı koku gelmemesi için, sel baskınını önlemek için çek valf takmanız gerekmektedir. Ustalar Kanalizasyon altından bizlere YouTube'dan ulaşım sağlayabilirsiniz. Kanal, kanalizasyon, arıza, onarım yapılmaktadır.